Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere çok şifalı bir bitki, ölümsüzlük otu da denen kişniş otu. Kişniş otu değerli arkadaşlar, maydanozgiller familyasına ait ve maydanoza benzer yapraklarıyla bunu tanıyabiliriz. Doğada da yabani olarak bulunuyor ve yetiştiriciliği de yapılıyor. İşte biz saksıda bunu yetiştirdik ve yapraklarının çok şifalı özelliklerinden faydalanıyoruz. Özellikle yeşil haldeyken salatalara katılarak çok kullanılıyor. Bununla birlikte kurutulup şifalı çayı yapılıyor. Hemen tohumunu da gösterelim değerli arkadaşlar. Çünkü tohumu da oldukça şifalı bir yapıda çiğnenerek tüketilebildiği gibi öğütülüp şifalı çayı da yapılıyor. Ama en çok baharat olarak kullanılıyor. Kişniş otu değerli arkadaşlar, gölgede birkaç gün bırakıldıktan sonra işte bir demet halinde şu şekilde kurutulabiliyor ve bunu bir bardağa koyuyoruz. Üzerine kaynar su ilave ediyoruz. 5 dakika bekledikten sonra şifalı kişniş otu çayımız hazır hale geliyor. Bu çay birçok özelliği olmakla birlikte özellikle vücutta işte meydana gelen iltihapları iyileştiren, yine ağız ülseri için çok faydalı olan, kolesterol seviyesini, hazımsızlık gibi sorunlarını, bağırsakla ilgili, mideyle ilgili birçok sorunu tedavi edici özelliği var. Bu en önemli özelliği bağışıklık sistemini çok güçlendiriyor ve vücutta bulunan toksinleri dışarıya hızla atmasını sağlıyor. Bu da kansere karşı vücut direncini arttırıyor. Yani kanserle savaşan, mücadele eden bir bitki kişniş otu. İşte arkadaşlar çok faydalı olan kişniş otunu pazarlarda bulduğunuzda veya doğada gezide rast gelirseniz toplayın bunu. Bu bitkinin hemen yaprak özelliklerini gösterelim tanıyabilmeniz açısından. Ve yazın beyaz renkli bir çiçek de açıyor. Daha sonra arkadaşlar bunu kurutun ve şifalı çayını yapın. Her şeyden önce yeşil sebze olarak çokça kullanın. Tohumlarını baharat olarak yemeklerinizde bolca kullanın ve bunun şifalı çayını alışkanlık haline getirip haftada 2 veya 3 defa günde bir bardak olmak üzere mutlaka için ve birçok şifalı etkilerden faydalanmanızı sağlayacak bu kişniş otu.